Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, bugün sizlerle birlikte ne mi oynayacağız? Brawl Stars'ta görevler geldi. Arkadaşlar ben yaptım. Sadece aha da şu kadarcık kutu birikti, şimdi gösteriyorum. Değil, bir tanesi altın. Umarım bir tane Sprout gibi bir tane karakter çıkabilir. İlk altınımızı alıyoruz. Aldık. Altın elli altın. Ee, ben şu oyunun sesini bir kapatayım. Yani kapatalım. Karakter falan çıkar diye şey de, değil mi? Tamam, böyle kalsın, ses efektleri kalsın. Ondan bir şey olmaz. Büyük kutumuzu açıyorum. Açıyorum. Supercell, bana karakter vereceksin. Açıyorum. Bu. kırk beş. Ya kırk beş yazdı, bir şey vermesi lazım. yüz üç nedir ya? Ama orada kırk beş yazdı arkadaşlar. Bir şey vermesi lazım. Of ya, moralim bozuldu. Ben şunu da kapatı, tuhaf oluyor. Çok kötü oldum arkadaşlar ya. Oranlara da bakın. Yani gizemli çıkması lazım artık. Daha taramız yok. O kötü. Bakın büyük kutu dedim. Oranlara görünüşüne bak. Efsanevi sekiz yüz on iki, gizemli iki bin altı yüz kırk bir. Yani hiç mutlu değilim. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Biz şöyle biraz oyun oynayalım. Soygun oynayalım. Şöyle alalım. Arkadaşlar, Supercell'den şikayetçiyim. Bana bir yılda bir tane karakter ver, veriyor genellikle ya. Yok, bir yılda bir de yani benim moralimi bozuyor iyice ya. Hiç oyunu oynayasım falan artık gelmiyor. Yani bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada bütün videolara like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Adamlarda Leon Baba var. Ben hiçbir şey yapamayacağım ya. Kameraya da girmiyorum ki ya. Lan uç. Of of. Lan moralim düştü. Ha, buradan çok parlıyor. Böyleyiz. Böyleyiz. Sana buradan bir çağırırım Leon. Böyle mal olur. Mal mal. Lol. Lolo çok küfürlü bir şarkı.
Yer değiştirdim şu anda. Uf, ya son anda kurtuldu ya. Arkadaşlar hiç zaten moralim şu anda yerinde değil. Yani o kadar iki tane büyük kutudan bir tane karakter vermedi ya Supercell. Yazıklar olsun. Adamlara neler veriyor. O küçük savaş kutusu var ya arkadaşlar. Adamlara ondan bir açıyorlar. İşte Leon, Spike'dı, Sandy'ydi, Crow'du, Gale'dı, Surge'dü. Her şeyi veriyor. Bana geliyor çöp. Öldürdüm onu. Maç bitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir diyeceğim de beğenmediğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de şu kırk beş yazıp karakter verme diye ona sinir oldum. O niye? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.